Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yeni güne Rusya'nın saldırısıyla uyandılar. Rus ordusunun Ukrayna'nın başkenti Kiev'e insansız hava araçlarıyla İHA saldırılar düzenlediği, tüm İHA'ların imha edildiği duyuruldu. Kiev şehri askeri idaresinden yapılan yazılı açıklamada, Rus ordusunun başkent Kiev'e gece ve sabah erken saatlerine karşı İHA saldırıları gerçekleştirdiği bildirildi. Rus kuvvetlerinin özellikle Mayıs'ta başkente yönelik hava saldırıları artırdığın işaret edilen açıklamada, özellikle Mayıs ayında Kiev sakinleri siren seslerini sadece 4 gün duymadı. Bu gece, saldırgan yine çaplı bir İHA saldırısı gerçekleştirdiği ifadesi kullanıldı. Açıklamada, başkente doğru fırlatılan tüm İHA'ların Ukrayna Hava Savunma Kuvvetlerince imha edildiği aktarıldı. Havada imha edilen bazı İHA parçalarının Kiev'in çeşitli semtlerinde sivil altyapılarına isabet etmesi sonucu yangının çıktığı, mevcut bilgilere göre kimsenin yaralanmadığı belirtildi. Rus ordusunun sadece Mayıs'ta 11. kez Kiev'e hava saldırısı düzenlendiği bildirildi.